Her yıl geleneksel olarak 12.sini düzenlediğimiz Mudurnu Kaymakamlığı ve Mudurnu Belediye Başkanlığı'nca düzenlenen Mudurnu İpek Yolu Kültür Sanat ve Turizm Festivali'ne hoş geldiniz diyor. Tüm Mudurnular adına, festival komitesi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Akarsu gibi donmadan akmak gerek. Başkanı Sayın Mehmet İnegöl'ü davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Tarım, turizm, tekstil 3T sloganı ile çalışmalar başlatılmış. Diğer bir yandan Sayın Valimiz Mehmet Ali Türker Bey'in desteğiyle Mudurnu evlerinin dış cephe ve çatı onarımları bir taraftan da tanıtıma destek verilmiştir. O günlerde başlatılan İpek Yolu Kültür, Turizm, Sanat Festivalimiz her sene üzerine etkinlikler ilave edilerek düzenlenmektedir. 2012 yılında 4 yabancı ülke ile düzenlediğimiz festivalimiz bugün 5 ülkenin katılımı ile uluslararası kategoride yer almaktadır. İlknur Karageyik hocama, Ankara Üniversitesi Eğitim Bölümünden Yardımcı Doçent Doktor Ayşegül Bayraktar grubu köy ve ilçe merkezinde çocuklarımızın sünnet organizasyonları, animasyon gösterileri, hediye sanatçısı Lara'nın katılımı gibi birçok etkinliği kapsamaktadır.
İlçemizde 2010 yılından itibaren Sarot Termal'in yatırımları ile ve şu an Obas Devre Tatil, Kirazlı Köyü'nde Bor ve Devre Yurtları, gölleri, ormanları ile 2 yıl içerisinde Mudurnu termal tesislerle piyasa Sosyal Güvenlik Kurumu'na, Elektrik Kurumu'na, Man, Bosna Hersek, Gürcistan, Makedonya, Sırbistan ekiplerine, festivalimize katkı sağlayan İzzet Baysal Üniversitesi ve Ankara Üniversitelerimize, her
İlçemiz Kaymakamı Sayın Nurullah Ertaş'ı buraya davet ediyorum. Arz
Geleneksel olarak düzenlemekte olduğumuz Mudurnu Kültür Sanat Turizm Festivalimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Belki birçoğumuzun içinde yaşayanlarımızın, buralar olanlarımızın bildiği, bizlere malum olan Mudurnu'muzun doğal, tarihi, kültürel ve sanatsal zenginliklerini hep birlikte tekrar hatırlamak ve daha da bilinir hale getirmek ve bunların da devamında akabinde yılda en azından belirli bir dönemlerde bile olsa dışarılarda, buralarda oturup da bu festival, bu program aracılığıyla memleketine tekrar gelen, çevresini, eşini, dostunu, akrabasını ziyaret eden insanlarımızı buluşturduğumuz, eğlendirdiğimiz bir programı hedefliyoruz. 3 gün boyunca bu etkinliklerimiz, programlarımız devam edecektir. Şimdiden daha buralara teşrif edip gelen değerli misafirlerimize hoş geldiniz diyorum.
Sayın Milletvekilimiz Tanju Özcan'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Bu festival yapıldığı tarih itibariyle havanın en sıcak olduğu dönemlere rastlıyor. Ve bunun sonucunda da insanlar ve özellikle dışarıdan gelen konuklar uzun süre güneş altında kalmak zorunda kalıyor. Ben Sayın Kaymakamımdan ve Belediye Başkanımdan bir istirhamda bulunmak istiyorum. Lütfen bundan sonraki festivalin açılış programını ya sabah daha makul saatlere alalım ya da birçok ilde olduğu gibi, yaz festivallerinde olduğu gibi akşam saatlerinde bunun açılışını bırakalım. O zaman göreceğiz ki hep birlikte hem katılım artacak hem de vatandaşlarımız sıcakta çok fazla eziyet çekmeden bu programı, festivali takip edebilecek. Ben bunu sizlerden istirham ediyorum. Evet, bu festivalin anlam ve önemini hepimiz biliyoruz. Bu festival Mudurnu'nun tanıtımı için yapılan bir festival. Ve uluslararası boyut kazandı son birkaç yıldır. Ve bu yılda çok değişik ülkelerden, kardeş ülkelerden gelen dostlarımızı, kardeşlerimizi burada görmekten ben özel bir memnuniyet duyuyorum. Mudurnu ilçemizde her şey var. Doğa var, tarih var, Güzel insanlarımız var. Nitelikli insanlarımız var. Dolayısıyla Mudurnu'nun tanıtımı noktasında bu tür festivallerin anlam ve önemi büyük. Yalnız benim bir ilde de bir önerim olmuştu. Burada da tekrarlamakta fayda görüyorum. Beyaz et deyince ilk olarak akla Bolu merkez gelmez. Beyaz et deyince ilk olarak Mudurnu ilçemiz gelir Bolu'da. Şimdi biz tuhaf bir şey yapıyoruz Bolu'da. Neden yapıyoruz bunu bilmiyorum. Beyaz Et Festivali'ni Bolu merkezde kutlamaya çalışıyoruz yıllardır. Bana göre önümüzdeki yıldan itibaren beyaz etin ana vatanı olan Bolu için söylüyorum. Festivalin, Beyaz Et Festivali'nin Mudurnu'da kutlanması lazım. Eğer Beyaz Et Festivali'ni önümüzdeki yıldan itibaren Mudurnu'da yapabilirsek, Mudurnu'nun Türkiye'nin beyaz et merkezlerinden bir tanesi olduğunu tüm Türkiye yeniden hatırlayacak diye düşünüyorum. Mudurnu'ya da büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Tabii bir de Mudurnu'nun şöyle bir özelliği de var. Son 5 yıl içerisinde nüfusu artan tek ilçemiz burası. Yine çok farklı bir özelliği daha var. İşsiz sayımızın en az olduğu ilçe Mudurnu. Bunda da ilçemize gelip sanayi yatırımları yapan çok değerli sanayicilerimize, fabrika sahiplerimize ve yöneticilerimize de şükranlarımı sunuyorum. Eğer böyle devam ederse inanıyorum ki Mudurnu birkaç yıl içerisinde bugünkü nüfusundan çok daha büyük bir nüfusa sahip olacak. Birçok ilçede kaymakamlıkla belediye arasında uyumsuzluk yaşandığını biz üzülerek görüyoruz. Öyle müşahede ediyoruz. Ama Mudurnu ilçemize baktığımızda çok genç ve yakışıklı bir kaymakamımız var. Çok becerikli bir belediye başkanımız var. Bunlar Mudurnu için el ele vermişler ve gerçekten uyumlu bir şekilde çalışıyorlar. Bu uyumun sonucunda da görüyorsunuz Mudurnu ilçemiz bundan ekonomik olarak da sosyal olarak da turizm anlamında da çok büyük kazanımlar sağlıyor. Ben her ikisine yeniden şükranlarımı sunuyorum.
Mudurnu Belediyesi Halk Oyunları ekibine.
Evet, tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hepsi hediyelik üzerine efendim.
Türkiye'deki özellikle bölgelerdeki vatandaşlarımıza tanıtma ve tattırma fırsatı buluruz. Hanımefendiler çok güzel çalışma yapmışlar. Biz de dayanamadık hatta. Yeme ihtiyacı duyduk.
Normal.
Tabii dönemsel olarak bütün bu bollukta her gün her an sunulması belki mümkün olmayabilir ama bunu yapan ilçemizde mekanlar var. Bu güzel ürünleri bulabilir.
Evde yapıyor, evde devam isteyenlere şeylere.
Konaklarımızda mevcut
Ama bunu şöyle demek lazım. Zaten ilçemizin işte iş yerlerinde, hastanelerinde bunun çeşit olarak bulundurulmasını eğer vatandaşımız geldi ve bulamıyorsa bulundurabiliriz.
Bizde konaklarda yapıyorlar abi.
Konaklarımızda var ama. Değil mi? Kaymakamımız burada.
Tabii. Yani günlük şeyde de ev baklavası, kaymaklı, sade hepsini konaklarda bulabiliyorsunuz şu an.
Şimdi baklava her yerde yiyebiliyoruz ama şu gerçekten
Daha birkaç saat önce misafirlerim vardı konakta. Orada ikram ettik. Hoş.
kıvam çok.
Her zaman bulabilirler. Nasıl? Tabii var değil mi? İşte konak sahibi.
Yani bilgi insanlar her zaman gelebilirler.
Ya bizde bu festivalde yasak yok zannediyorum. Reklamını da yapabiliriz. Kim yapıyorsa hanımefendi konağın ismini söylesin.
Tabii tabii yani. Tanıtmak için çalışıyoruz.
Fatma teyze.
Burada Fatma teyzenin reklamını yapalım.
Yani
Love is all around. I love your sexy eyes and your lovely smile. Music is the ground. I'm in love with sound. I love your sexy eyes and your lovely smile. Until the sun comes up, the music won't stop. You kiss me with your smile, your lovely smile. Until the
Nikoga pozdraviti, sjajna zvijezdo da znaš.